Fenerbahçeliler, değerli dostlarım, değerli basın mensupları. Bugün burada işbirlikteliğimizi duyurduğumuz Sayın Burak Kızılhan Bey ve Sayın Özgür Özaktaş Bey, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir Fenerbahçeli olarak sizinle kulübün, kulübümüzün çatısı altında bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Türkiye'nin en büyük e, spor camialarından biri olan Fenerbahçe Spor Kulübü'nün geleceği aydınlatacak gençlerine destek olacağımız için şahsım ve markam adına heyecanlıyım. Biz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Tirebolu kırk iki Çay ailesi olarak Türk çayı adıyla dünyaya nam salan siyah çayımızın herkese bizden çay anlayışı ve sloganıyla her geçen gün büyüyen en genç temsilcisi olarak kalitemiz ve lezzetimizle büyümeye devam ediyoruz. Tirebolu kırk iki Çay olarak markamızın otuzuncu yılında Fenerbahçe Spor Kulübü ile buluşturmanın gururunu yaşıyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün en önemli parçası olan Fenerbahçe Futbol Akademi takımlarının forma kol sponsoru olmak ve Türk gençlerinin yanında olmak bizim için eşsiz bir mutluluk. Bu anlaşma ile hem Fenerbahçe'nin hem Türk futbolunun geleceğini aydınlatacak pırıl pırıl gençler, gençlere destek olacağız. Fenerbahçe Spor Kulübü ve Tirebolu kırk iki Çay İşbirliği'nde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İşbirliğimizin her iki taraf için de hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tüm Fenerbahçelilere bizden çay diyorum, saygılar sunuyorum.
Tirebolu kırk iki Çay kurucu ortağı ve C E O'su Sayın Yusuf Şahin'e de duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bu önemli anlaşmanın imza aşamasına geçelim. Buyurun. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir forma takdim törenimiz olacak. Nasıl uygun görürseniz buyurun.
Böyle bakabilirsek evet.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.